Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, ders konu anlatım videomuza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Hazreti Eyüp aleyhisselam ve darb-ı mesel yapmış, onun sabrından bahsedeceğiz. Bu kapağı da sizler için hazırladım. İnşallah beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, Hazreti Eyüp aleyhisselam sabrın timsali olarak bilinir. Hazreti Eyüp aleyhisselam Şam Besniye bölgesine gönderilmiş bir peygamberdir. Yani şu an Suriye'nin başkenti olan Şam, yani eski ismiyle Besniye bölgesine gönderilmiş bir peygamberdir. Rivayetlerde yüz kırk yıl yaşadığı söylenilmektedir. <clears throat> Şam'ın en zengin adamlarından biri olarak kabul edilir ve rivayetlerde kendisinin on iki bin işçisi, çok geniş arazileri ve çiftlikleri vardır. Evet arkadaşlar, bunlara kısaca değinilmişken imtihan hayatına geçelim. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın ilk imtihanı mal mülkünün yok olmasıyla başlamıştır. Bir gün büyük bir fırtına sonucunda Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın bütün malı, mülkü, işçilerin büyük bir kısmı, çiftlikler hepsi yok oldu ve işçilerinin bir kısmı ölmüştür. Bunun üzerine üzülen Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın tek elinde bir derman kalmıştı. O derman da neydi? Sabırdı tabii ki. Ve bunu bundan istifade etmek isteyen şeytan, Allah'ın laneti üzerine olsun, Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın yanına gelerek, ey Eyüp, bak Allahu Teala senin bütün malını, mülkünü, işçilerini, çiftliklerini, her şeyini elinden aldı. Şu an elinde bir şey kalmadı. Sen Şam'ın en zengin adamlarında biri iken şu anda senin hiçbir kıymetin kalmamıştır demişti. Allah Hazreti Eyüp Aleyhisselam <clears throat> ona şöyle dedi. Ey şeytan, Allah'ın laneti senin üzerine olsun. Allahu Teala isterse bana malı mülkü yine geri verir. O onun emanetiydi. Emanetini kendi katına aldı. Ondan kısa bir süre sonra ikinci bir imtihanla karşılaşır. Rivayetlerde Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın on tane oğlu vardı. Her gün ilim sahibi bir adamdan ders almaya gidiyorlardı. Yine bir gün ders almaya giderlerken on tane oğlu büyük bir zelzele sonucunda hepsi ölür. Ve bunun üzerine Hazreti Eyüp Aleyhisselam mateme bürünür. Üç gün boyunca yas tutar ve Allah'ı zikreder, ibadet, ibadet eder. Ve şeytan, Allah'ın laneti üzerine olsun, Her zamanki kötülüğüyle Hazreti Eyyub'a vesvese ve şüphe vermeye gelir. Ve Eyyub'a şöyle demişti. Ey Eyyub, Allahu Teala senin bütün malını, mülkünü elinden aldı. Bu da yetmedi, bir de on tane oğlunu aldı elinden. Hazreti Eyyub Aleyhisselam yine ona şu cevabı verdi. Onlar Allah'ın bana emanet olarak verdikleridir. Verdikleriydi. Allahu Teala onu isterse yine bana geri verir. Ve bunun üzerine son imtihanla karşılaşır. Hazreti Eyyub Aleyhisselam uzun bir süre boyunca amansız bir hastalığa yakalanır. Ve bundan istifade etmek isteyen şeytan her zamanki pis ve kötü görevini yürütür. Ve en sonunda Hazreti Eyyub'u yenemeyen şeytan şöyle demiştir. Allah adına yemin ederim ki senden sabırlı bir peygamber görmedim demişti. <clears throat> Evet arkadaşlar, kısaca Hazreti Eyyub Aleyhisselam'ın hayatına değinmişken şimdi de ayetler üzerinden devam edelim. Evet arkadaşlar. Ayetlerle Hazreti Eyyub Aleyhisselam'ın hayatı. Enbiya suresi seksen üçüncü ve seksen dördüncü ayetlere bakalım. seksen üçüncü ayet. Rabbine bu dert bana dokundu, sen merhametlilerin en merhametlisisin diye dua etmiştir. Ve Allahu Teala onun bu duasına cevap vermiştir. Ve Allahu Teala kendi katından ona bir iyilik yapmıştı. Nasıl bir iyilik yapmıştı? Şimdi onlara bir bakalım. seksen dördüncü ayet. Biz onun duasını kabul ettik ve ondaki derdi giderdik. Ona katımızdan bir rahmet ve ibadet edenlere bir nasihat olarak ailesini ve onlarla beraber bir mislini verdik. Allahu Teala sabrın karşılığı olarak peygamberine kaybettiği her şeyi geri vermişti. Ve Sad suresi Sad suresindeki ayetlere bakalım. kırk birinci ayet. Kulumuz Eyyub'u hatırla. Hani Rabbine şeytan bana yorgunluk ve azap ile dokundu diye nida etmişti. Allahu Teala onun malı, mülkü, çocukları şeytan ile, hastalık ile imtihan etmişti. Ve Hazreti Eyyub Aleyhisselam hiç yılmadan sabret, sabretti. Ve en sonunda da sabrın meyvesini almıştı Hazreti Eyyub Aleyhisselam.
Ve Hazreti Eyüp Aleyhisselam onun bu derdine şöyle cevap vermişti. Biz ona dedik ki, ey Eyüp, ayağını yere vur. Oradan yıkanılacak bir su çıkacak. Ve bunun üzerine Hazreti Eyüp Aleyhisselam ayağını yere vurur ve oradan soğuk bir su çıkar. Hazreti Eyüp Aleyhisselam o soğuk suyun içine girer ve bütün dış hastalıkları gider. Ne bir yara, ne bir bere, ne bir iz kalır. Biz ona yine ayağını yere vur dedik ve Hazreti Eyüp Aleyhisselam bu sesleniş üzerine ayağını yere vurur ve oradan sıcak, oradan soğuk bir su çıkar. Özür dilerim arkadaşlar. Ve Hazreti Eyüp Aleyhisselam o soğuk sudan içer ve bütün iç hastalıkları gider ve gençliğine kavuşur. Ve arkadaşlar şu ayeti okuyalım. kırk üçüncü ayet. Tarafımızdan bir rahmet ve akıl sahiplerine öğüt olsun diye Eyyub'a ailesini ve beraberlerinde bir mislini daha bağışladık. Allahu Teala onun hastalığını giderdi. Ona onu gençliğine kavuşturdu. Ve kaybettiği ailesini, malını, mülkünü ona geri verdi. Ve en önemlisi de Allahu Teala onun suyunun devam, devamı için onun suyundan gelen bir peygamber gönderdi. Biliyor musunuz bu kimdir? Bu Zülküf aleyhisselamdır. Diğer bir ismiyle Bişr aleyhisselamdır. Ve bir rivayete de Allahu Teala Hazreti Eyüp aleyhisselama bu on çocuğu cennetten gönderildiği söylenilmektedir. Sad kırk dördüncü ayet. Hani arkadaşlar Hazreti Eyüp aleyhisselam ve eşi Şam'ın dışına çıkmıştı. Hani Hazreti Eyüp aleyhisselam büyük bir hastalığa yakalandı ya. Şeytan Allah'ın laneti üzerine olsun Hazreti Eyüp aleyhisselamı yenemeyince ne yaptı? Şam halkına vesvese vermeye başladı. Ey Şam halkı, eğer siz Eyüp'ü Şam'dan çıkartmazsanız onun hastalığı size bulaşacaktır. Ve Şam halkı şeytanı dinler ve Eyüp ve eşini yani Hazreti Rahime'yi Şam'dan çıkartır. Ve bir gün Hazreti Eyüp aleyhisselam çok acıkmış ve Hazreti Rahime de ona bir yani yiyecek ekmek almak için Şam'a inmişti. Şam halkı ona hiçbir şey vermemişti. Demişti, demişti ki Hazreti Rahime'ye, sen de kocan gibi uğursuzsun. Git, senin hastalığın da bize bulaş, bulaşacak. Zaten Eyüp'ün hastalığı sana bulaşmış. Ve bunun üzerine Hazreti Rahime Hazreti Eyüp Aleyhisselam'a dönerken çaresiz bir şekilde şeytan Allah'ın laneti üzerine olsun bir adamın kılığına girerek Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın yanına gelir.
Hazreti Rahime'nin yanına gelir. Özür dilerim arkadaşlar. Ona demişti ki ey kadın ne yapıyorsun burada? Şeytan ya, sinsi. Ne istediğini de biliyor. Diyor ki benim kocam çok acıkmış ve onun için sadece bir ekmek istiyorum. Ve şeytan ona şu şartı koşmuştu. Benim karım kısırdır. Eğer sen kendi saçlarından bana bir tutam versen ve ben onu karımın saçlarına sürsem, e, bunun üzerine sana verebilirim iki tane ekmek. Bunun üzerine Hazreti Rahime şöyle demişti. Dedi kesinlikle ver, veremem. Eğer ben saçlarımdan sana bir tutam verecek olursam kocama ihanet etmiş olurum. Sonra şöyle düşündü. Eğer ben saçımdan bir tutam vermesem benim kocam açlıktan öleceğim. Çünkü o Allah'ın peygamberi. O bize en güzel şekilde baktı ve o benim kocamdır. Ben onu Allah rızası için seviyorum dedi. Ve böylece çaresiz kalan Hazreti Rahime sadece saçlarından bir tutam verdi. Hazreti Rahime Hazreti Eyüp Aleyhisselam'a ulaşmadan önce şeytan, Allah'ın laneti onun üzerine olsun, oraya geldi ve Hazreti Eyüp'e gülerek dedi ki senin karın seni aldattı. Dedi hayır, benim karım Hazreti Rahime kesinlikle beni aldatmaz. Çünkü o iffetli bir kadındır. Dedi bir ispatım var. Şeytan öyle dedi. Dedi bu saçlar kimin öyleyse? Bunun üzerine Hazreti Eyüp Aleyhisselam çok kızmış. Dedi ki evet bu e, Rahime'nin saçlarıdır. Dedi Allah adına yemin ederim ki eğer Rahime böyle bir şey yaptıysa ona yüz tane değnek vuracağım. Bunun üzerine Rahime annemiz oraya gelirken orada genç bir adam görür. Ve hani o arada anlattık ya Hazreti Eyyub'a Allahu Teala kendi katında şifa vermişti, gençleşmişti. Ona der ki ey adam sen kim, kimsin? Sen benim kocamı gördün mü? Diyor yo ben senin kocanı görmedim. Diyor kocan nasıl biriydi? Yaşlı biri, hasta biri, kenarda yatıyordu. Ve Hazreti Rahime böyle deyince Hazreti Eyüp Aleyhisselam güldü ona. Dedi ki ey Rahime bana dikkatlice bak. Ben senin kocan Eyyub'um. Dedi olamaz ki. Dedi ben dua ettim ve Allahu Teala kendi katından bana benim derdime derman verdi. Ve ben genç, beni gençliğime kavuşturdu. Bana sıhhat ve şifa verdi. Bunun üzerine Hazreti Rahime Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın ayağına kapanır, kapanır ve çok sevinir bu duruma. Ve Hazreti Rahime annemiz de soğuk su içer ve sıcak suya girer. Bütün hastalıkları gider ve gençleşir.
Evet arkadaşlar, ve daha önce Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın ettiği yemin, eğer gerçekten Rahime böyle bir şey yaptıysa onun sırtına yüz değnek vuracağım demişti. Ve Cebrail Aleyhisselam bu durumu bildirmişti ona. Hayır, senin eşin böyle bir şey yapmadı. O iffetli kadınlardandır. Ama ettiğin yemi, yemini şöyle yerine getir. Onun sırtına sadece eline bir demet gül al ve sırtına vur. Ve Hazreti Eyüp Aleyhisselam böyle yaptı ve yeminini yerine getirdi. Arkadaşlar şu ayetlere de bakalım. Nuh'a ve ondan sonra gelen nebilere vahyettiğimiz gibi sana da vahyettik. İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a, Esbat'a, İbrahim'in torunlarına, İsa'ya, Eyyub'a, Yunus'a, Harun'a ve Süleyman'a vahyettik. Davud'a da Zebur'u verdik. Eyüp Aleyhisselam geçiyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Nisa suresi. Enbiya suresi İsmail, İdris ve Zülkifl yani Bişr aleyhisselam hepsi sabredenlerdendi. Onları rahmetimize soktuk. Şüphesiz onlar salih olanlardandır. Allahu Teala Hazreti Eyüp sabrettiği için ona kendi katında evlatlar vermişti. Ve bu evlatlardan birisi de birisi de Zülkifl aleyhisselamdı. Ve Allah'ın peygamberi olacaktı. Ve şu anda arkadaşlar Zülkifl aleyhisselamın kabri e, Diyarbakır'ın Eğil ilçesinde bulunmaktadır. Ve Zülkifl aleyhisselamın mezarının yanında başka bir mezar daha bulunmaktadır. İki peygamber yan yana. İlyas aleyhisselam yani Elyas, Elyesa diye geçiyor kaynaklarda. Elyesa. Ve Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor zaten. Sad suresi kırk sekizinci ayette geçmektedir. İsmail, Elyasa ve Zülkifli de an. Onların hepsi de en hayırlı kimselerdendi. Evet arkadaşlar, En'am suresi seksen dördüncü ayette de gördüğümüz üzere Eyüp Aleyhisselam'ın ismi geçmektedir. Evet, diğer ayete benzer bir ayet. Ayetler birbirini desteklemektedir zaten. Önemli, önemli bazı notlar var arkadaşlar. Onlara bakalım. Evet arkadaşlar, aklınızda kalabilmesi için şöyle notlar aldım. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın eşi Rahime, oğlu Hazreti Zülkifl Aleyhisselam, diğer bir ismi Bişr Aleyhisselam'dır. Mezarı şu an Diyarbakır'ın Eğil ilçesinde Elyasa ile birlikte, yani İlyasa. İlyas. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın mezarı, türbesi şu an Viran, Viran şehire bağlı bir mahalle olan Eyüp Nebi beldesinde bulunmaktadır.
Evet arkadaşlar, Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın mucizelerine de bir göz atalım. Dua ettiğinde dumanlar ve seraplar su oluyordu. Dua ettiğinde koyunların yünü ibrişim oluyordu. Şam kralı bir gün kendisine Allah'ın dinini anlatması için çağırmıştı ve Hazreti Eyüp Aleyhisselam bunun üzerine oraya gitti. Şam kralı şöyle dedi Hazreti Eyüp Aleyhisselam'a: Madem sen Allah'ın bir peygamberisin ve onun dininin doğru olduğunu ispatlıyorsun, öyleyse bize bir mucize göster. Kral şöyle dedi. Evet, yine bir tekrar yapacağız. Madem sen peygamber olduğunu söylüyorsun, bu evin direklerini ortadan kaldırarak tavanı, tavanı yukarıda kalmasını sağla. Ve bunun üzerine Allah'ın izniyle Allah bu mucizeyi gerçekleştirdi. Fakat kral ona inanmadı ve küfrü üzerine öldü. Evet arkadaşlar, bu konuda çıkart, çıkartmamız gereken ders, Hazreti Eyüp Aleyhisselam gibi sabırlı olmamız gerekiyor zor zamanlarımızda. Allahu Teala zor zamanlarımızda dünya ve ahiret işlerimizde bize yardımcı olsun. Dinlediğiniz için Allah razı olsun. Görüşürüz.